Günaydın. Günaydın. Çen. Merhaba. Aa, tırnağım. Şşş. Sakin. Aa! Ah! Aa! Kimsin lan sen? He? Kimsin? He?
Kızım. Çen.
Şş, çok ayıp.
Çen. Ayıp değil mi kızım? He?
Seni sokaklardan kurtarayım.
Ayıp değil mi?
Getireyim.
Terbiyesizin süpesiz seni.
Gel evin baş köşesine kurul. Bir de beni isteme. He? Baykuş suratlı. Bu havlu ne? Bu havlu olmadan yatamıyor musun sen? Ay! Ya seveceğim sadece. Sadece dokunacağım biraz. Gel. Gel bebeğim. Gel. Ay bak ne yaptı elimi. Gel.
Bak onun kızı seni döver ha.
Tam baykuş suratlı yatıyor bak.
Çen.
Bak bak gözlerinin halkalarına bak.
Ne yapıyor kızım sana? He? Ne yapıyor kızım sana? Sinirlendiriyor mu annem seni?
Ay gerizekalı.
He? Sinirlendiriyor mu annem seni? Şimdi ona da bir tane patlatır. <laughs>
Çen. Çen. Ay yerim o suratını. Şşt.
Güp baba. Hale bak.
<laughs> Aynen ya.
Tipsiz.
Çok salaksın. Şşt. Şşt. Hadi gel tamam. Tamam gel. Sadece kulağına dokunacağım gel. Gel.